Bir varmış, bir yokmuş. Güneşi hep gülümseyen küçük bir kasabada Mira adında tatlı mı tatlı, neşeli bir kız yaşarmış. Mira sabahları uyanır uyanmaz bahçeye koşarmış. Renk renk çiçeklere "Günaydın" dermiş ve çiçekler de rüzgarla birlikte dans edermiş. Bir sabah Mira çimenlerin arasında parlayan bir şey görmüş. Eğilmiş, dikkatlice bakmış. Vay canına, küçücük bir hasır sepet. Ama bu sepetin üstünde bir yazı varmış. Mira okumaya çalışmış. Ne verirsen o çoğalır. Mira başını kaşımış. Ne verirsen o çoğalır mı? Yani ben elma verirsem daha çok elma mı olur? Çok merak etmiş tabii. Sepeti alıp eve götürmüş, içine bir tane kırmızı elma koymuş. Sonra masanın üzerine bırakmış ve akşam olmuş, Mira uyumuş. Ertesi sabah sepetin yanına gitmiş, gözlerine inanamamış. Sepette 3 tane elma varmış. Mira şaşkınlıktan kıkırdamış. <laughs> Gerçekten çoğalmış. O gün sepetin içine bir tane çiçek koymuş. Sabah baktığında sepet çiçeklerle dolup taşmış. Evin içi mis gibi kokmuş. Ama Mira bir süre sonra düşünmüş. Bu kadar çok elma ve çiçeği ne yapacağım ki? Sonra aklına bir fikir gelmiş. Sepetini koluna takmış, dışarı çıkmış. Kasabada dolaşmaya başlamış. Yaşlı Leyla teyzeyi görmüş. "Ben Leyla teyze, size biraz elma getirdim," demiş. Teyze sevinçle almış. "Ah Mira, sen ne iyi bir kızsın." Sonra küçük arkadaşı Ege'ye uğramış. "Ege, bu çiçek senin için," demiş. Ege gülmüş. "Teşekkür ederim Mira, odam çok güzel kokacak." Giderken kasabanın kedilerini görmüş. Sütünü paylaşmış onlarla da. Kediler "Miyav, miyav" diye teşekkür etmiş. Akşam eve döndüğünde sepetini kapının önüne koymuş ve o kadar çok şey vermesine rağmen sepet yine boş değilmiş. İçinde bu kez ışıl ışıl bir not varmış. Notta şöyle yazıyormuş: "Paylaşan kalpler dünyanın en sihirli kalpleridir." Mira sevinçle notu okumuş, gökyüzüne bakmış. "Demek gerçek sihir paylaşmakmış," demiş. O günden sonra Mira her sabah sepetini doldurur, kasabadaki herkese bir gülümseme, bir iyilik götürürmüş. Ve ne zaman biri birine yardım etse, rüzgar hafifçe esip kulağa fısıldarmış: Ne verirsen o çoğalır. Ve Mira'nın kasabası dünyadaki en mutlu yer olmuş.